Herkese merhaba. Bugün siyasette, ekonomide, hatta arkadaş sohbetlerinde bile sürekli duyduğumuz ama çoğu zaman kafaların karıştığı bir kelimeye yakından bakacağız. Sosyalizm. Peki bu kelime tam olarak ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte bu konulu biraz açalım. Evet, bu kelimeyi sürekli duyuyoruz, değil mi? Ama sosyalizm nedir? Gelin bu kavram kargaşasında yolumuzu bulmak için işe en temelden başlayalım. Şimdi en temel tanımına bakalım. Sosyalizm en basit haliyle üretim araçlarının, yani fabrikaların, toprakların, makinelerin, tek tek kişilerin değil de toplumun tamamının malı olduğu bir sistem önerisi. Buradaki ana fikir ne peki? Üretimi birilerinin kâr etmesi için değil, herkesin ortak iyiliği yani kolektif refah için yapmak. Kelimenin kökeni bile aslında çok şey anlatıyor. Latince'de birleştirmek, paylaşmak demek olan sociare'den geliyor. Düşününce bu aslında tam da sanayi devriminin o acımasız bireysel rekabet ortamına bir tepki. Yani ben yerine biz diyen, topluluğu ve dayanışmayı öne çıkaran bir felsefe. Peki sosyalizm neden ortaya çıktı? Bunu anlamanın en iyi yolu aslında neye karşı çıktığını anlamaktan geçiyor. Yani gelin önce kapitalizme yöneltilen eleştirilere bir göz atalım. İşte burası, tartışmanın tam kalbi. Sosyalist düşünürler diyor ki, kapitalizmin doğasında bazı temel sorunlar var. Mesela, kârı arttırmak uğruna aslında hiç ihtiyaç duymadığımız ürünler reklamlarla bize satılıyor. Buna sistematik israf diyorlar. Ya da ekonominin sürekli bir iniş çıkış döngüsüne girmesi. Yani o meşhur krizler. Bu istikrarsızlık milyonlarca insanı bir anda işsiz bırakabiliyor. Ve tabii ki en temel eleştirilerden biri servetin küçücük bir azınlığın elinde toplanması. Bu da kaçınılmaz olarak devasa sosyal eşitsizlikler yaratıyor. Yani özetle eleştiri şu: bu sistem toplumun genelinin ihtiyacını değil, sermaye sahibinin kârını önceliklendiriyor. Peki, eleştiriler bunlar. E çözüm ne? İşte bu soru bizi sosyalist hareketin içindeki en büyük, en hararetli tartışmalardan birine getiriyor. Tamam da sosyalist bir topluma nasıl ulaşacağız?
Karşımıza iki ana yol çıkıyor. Bir tarafta sistemi içeriden değiştirebiliriz diyen reformistler var. Onlara göre seçimlere girilir, iktidara gelinir ve yasalarla, düzenlemelerle sistem yavaş yavaş dönüştürülür. Parlamento onlar için bir mücadele alanı. Diğer taraftaysa hayır, bir sistem yama tutmaz diyenler, yani devrimciler var. Onlara göre sistem temelden çürümüş ve ancak köklü bir toplumsal alt üst oluşla, yani bir devrimle yıkılabilir. İşte bu, sosyalist düşüncenin belki de en temel yol ayrımı. Devrimci kanadın içinde de çok önemli bir fikir var. Özellikle Lenin'le özdeşleşen öncü parti kavramı. Fikir şu, işçi sınıfı evet haksızlıklara karşı mücadele eder ama bu mücadele genellikle daha iyi maaş, daha iyi çalışma koşulları gibi taleplerle sınırlı kalabilir. Yani sistemin kendisini sorgulamayabilir. İşte tam bu noktada devrimci bilince sahip, iyi örgütlenmiş bir öncü partinin devreye girip kitlelere liderlik etmesi ve devrimi zafere ulaştırması gerektiği savunulur. Peki, diyelim ki kapitalist sistem aşıldı. Sonrasında kurulacak sosyalist ekonomi nasıl bir şey olacak? İşte bu sorunun da tahmin edebileceğiniz gibi tek bir cevabı yok. Bu tablo sosyalist ekonomi modellerinin ne kadar çeşitli olabileceğini çok güzel özetliyor. Bir uçta Sovyetler Birliği'nde gördüğümüz gibi her şeyin merkezden planlandığı planlı ekonomiler var. Diğer yanda eski Yugoslavya'da denendiği gibi işçilerin kendi fabrikalarını yönettiği öz yönetimli modeller. Hatta Çin'in resmi modeli olan kamu şirketlerinin piyasada rekabet ettiği piyasa sosyalizmi bile var. Gördüğünüz gibi her model kapitalizmin farklı bir sorununu çözmeye odaklanmış. Kimi piyasanın o kaotik yapısını, kimi de işçinin yaptığı işe yabancılaşmasına hedef alıyor. Bu ekonomik çeşitlilik tabii ki siyasi alana da yansıyor. Yani tek tip bir sosyalist siyasi modelden bahsetmek imkansız. Yelpazenin bir ucunda anarşistler var. Onlar için sorun sadece ekonomik sistem değil, devletin kendisi. Her türlü devleti, hiyerarşiyi ve otoriteyi reddediyorlar. Onlara göre gerçek özgürlük ancak devletin tamamen ortadan kalktığı, insanların gönüllü olarak bir araya geldiği topluluklarda yaşanabilir. Demokratik sosyalistler ise bambaşka bir şey söylüyor. Onlar için ekonomik adalet ve siyasi özgürlükler bir madalyonun iki yüzü gibi. Yani diyorlar ki evet, sosyalist bir ekonomi kuralım ama bunu mutlaka çok partili, ifade özgürlüğünün olduğu derinlemesine demokratik bir siyasi sistemle birleştirelim.
Bir de liberteryen sosyalistler var. Onlar da anarşistler gibi merkezi devlete pek sıcak bakmıyorlar. Ama odak noktaları daha çok ekonomi. Onlar için asıl mesele ekonominin tepeden bir devlet tarafından planlanması değil, tam tersine doğrudan işçiler tarafından yerden yönetilen merkezi olmayan yapılar aracılığıyla kontrol edilmesi. Peki, bütün bu teorik tartışmalar, tarihsel iniş çıkışlar, bugün yirmi birinci yüzyılda sosyalizm nerede duruyor? Bu fikirler ne ifade ediyor? Şimdi ilginç bir noktaya geldik. Özellikle iki bin sekizdeki büyük küresel krizden sonra Batı'da, özellikle de gençler arasında sosyalist fikirlere karşı inanılmaz bir ilgi artışı var. Yapılan anketlere bir bakın. Artan eşitsizlikler, bir türlü çözülemeyen iklim krizi, geleceğe dair ekonomik belirsizlikler, bütün bunlar gençleri kapitalizme alternatif aramaya itiyor gibi görünüyor. Ve bu ilgi sadece gençlerle de sınırlı değil bakın. Kapitalizmin kalesi sayılan Amerika'da bile genel nüfusun yüzde otuz dokuzu gibi hiç de azımsanmayacak bir kısmı sosyalizme artık olumlu bakıyor. Soğuk Savaşı düşünürseniz bu gerçekten de çok çarpıcı bir değişim. Bütün bunlar da bizi son bir soruya, bir düşünceye getiriyor. İklim değişikliği, yapay zekanın getireceği otomasyon, giderek derinleşen küresel eşitsizlikler gibi devasa sorunlarla boğuştuğumuz bu çağda, sosyalizmin o temel fikirleri, yani kolektif mülkiyet, dayanışma, toplumsal refah bize yeni kapılar açabilir mi? Yeni çözümler sunabilir mi? Öyle görünüyor ki bu yirmi birinci yüzyılın en önemli tartışmalarından biri olmaya devam edecek.